Mesela arkadaşlar kraliçeyle kostüm bu şekilde görünüyor. Kraliçeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kostümü yan tarafta var. Abicim ölmek istemiyorum. İşimiz çok zor. Dostlar buradan kaçarsak komedi olur. Squad Busters'ın yeni bölümünde hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna güncelleme geliyor. Squad Busters'ın resmi YouTube kanalından yapılan planlı gönderiye göre arkadaşlar e, güncelleme geliyor. Ve bu güncellemeyle beraber kapak resimlerinde görmüş olduğumuz gibi üç tane yeni karakter görüyoruz. Bir tanesinde de soru işareti var. E, bu konular hakkında konuşacağız. İlk olarak bir sorum olsun sizlere. Bu üç karakterden sonraki gelecek olan karakter, yani şu an soru işareti görünen karakter sizce hangisi arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmına yazın. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı ve videoyu baştan sona izlemeyi de unutmayın. İlk olarak neyse baktığımızda Buz Büyücüsü'nü çok yakından tanıyoruz. E, Jesse'yi çok yakından tanıyoruz ve Doktor T'yi tanıyoruz. Yani hepsi zaten oyunlardan gelen bir işler. Ama yanlardaki yeri gördüğümüzde mesela Goblin'e baksanıza. Ninja Goblin. Ninja Goblin'i nerede hatırlıyoruz arkadaşlar? Benim bir sene önce yapmış olduğum videoda Ninja Goblin'i görmüştük arkadaşlar. Ninja Goblin bu şekilde görünüyor. Aynı şekilde tavuğun da kostümü arkadaşlar görüyorsunuz, takım elbiseyi giymiş, tavuk da kostümü bu şekildeydi. Ve tavuk da arkadaşlar burada yani benzer bir... Yo, benzemiyor. Oo, bu farklı kostümmüş. Ben bir an aynı kostüm sandım. Tavuğa da arkadaşlar yeni bir kostüm geldiğini göz. Aşağıda kod var. Koltuğunda kostümü değişik olduğunu göz. Burada binici var. Binicinin elindeki balyozun renginin değişmiş olduğunu göz. Yani bunlara kostümler geliyor. Şimdi ilk başta dördüncü karakterimiz ne olabilir? Yine aynı şekilde Supercell'in yapmış olduğu bir gönderide. Yani resmi yerden gelen içeriklere göre arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya baktığımızda ne gördük burada? Doktor T'yi gördük. Yani geliyor. Ee, buz büyücüsü var. Görmüştük zaten. Ee, Jesse'yi gördük. Leon göremedik. Leon da arkadaşlar bence yüzde yüz geliyor bu arada. Ama düşündüğüm bir şey var. Bu kadar fazla karakter niye bir anda geliyor? İçimden bir ses de şu. Supercell oyunun böyle bir anda hype'lanmasını istiyor. Yükselmesini istiyor ve büyük ihtimal bu konuda da birazcık zorlanıyorlar. Ee, bakalım oyun nasıl olacak? Yenilikler neler gelecek? Bu arada buz büyücüsü geldiğinde arkadaşlar herkes diyordu ki buz e, map'i gelecek diyordu ve bence de gelecek. Buz map'ini arkadaşlar bekleyin. Buz map'i de bence geliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Bayağı bir internette zaten bir şeyler dolaştı. Buz map'i de bekleniliyor. Yani hem kostümler hem yeni karakterler derken Squad Busters'a böyle değişik bir hava gelmiş olacak. Ee, yeni haritadan çok arkadaşlar ben yeni modları istiyorum. Yeni böyle ne bileyim arkadaşlarımızla oynayabileceğiz modlar gelirse oyun çok aktifleşir. Ama eğer yine aynı şekilde modlar devam ederse bu oyunun sonu ne olur bilmiyorum. Ama şu anlık e, merakla bekliyorum. Akşam zaten bu video yayınlanmış olacak, beraber izleriz. Sizlere yine eski videomdan e, bir görüntü göstereceğim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki Barbar'ın bir kostümü var. Barbar'ın başka bir kostümü var. Yani üçüncü kostüm var. Bu arada dükkan bu şekildeydi ve elmas vardı. Elmas bence kesinlikle bu sefer gelecek. Çünkü kostüm biz neyle alacağız? Bize altına kostüm vermezler.
Kesinlikle yeni bir para birimi gelir arkadaşlar ve bence büyük ihtimal elmas geliyor oyuna. Elmasla beraber de kostüm alacağız. Mesela burada arkadaşlar Bee'nin kostümü görünüyor. Bee'nin de kostümü arkadaşlar gelecektir büyük ihtimal. Beta'dayken varsa zaten yeni güncellemelerde kesinlikle oyuna gelir. Ve Shelly'ye arkadaşlar baktığımızda onda burada kostümü görünüyor. Görüyorsunuz ki kapalı bir şekilde görünüyor. Yani ben onu almamışım e, beta'dayken. Şu anda böyle baktığımızda da görünmüş oluyor. Yani kostümler beta'dayken vardı arkadaşlar. Ve şimdi yeni güncelleme beraber de onlar da tek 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 gelecekler. Mesela arkadaşlar Kraliçe'de kostüm bu şekilde görünüyor. Kraliçeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kostümü yan tarafta var. Birinciyle arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Onun da kostümü yan tarafta görünüyor. Yani bir sene önce yapmış olduğum videoda bunlar da ufak ufak görünmüşler. Olay bu şekilde. Tabii ki de tüm detayları Squad Busters'ın resmi YouTube kanalındaki videodan anlamış olacağız. Ee, bence güzel güzel bayağı bir hani yenilikler gelmiş olacaktır. Umarım güzel şeyler olur arkadaşlar ve oyunun kitlesi artmaya devam eder. Ben oyundan çok keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Ve hemen isterseniz bir tane de canlı bir kupa savaşı yapalım. Arkadaşlar şu anda bin altı yüz kırk kupadayım. Ve isterseniz hemen bir savaşa girelim, bakalım kaç kupa alabileceğiz. Beni eğer ilk kez görüyorsanız arkadaşlar Squad Busters'la ilgili her gün video atmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olabilirsiniz. Ve elmas topla. Hadi bakalım. Elmas olan mod geldi. Direktmen boyla başladım çünkü tank e, şeyler var. Robotlar var. Bu robotları iyi vuruyor arkadaşlar. Direktmen robotları kesip kesip gelişmeye çalışacağım. Ondan sonra gelen sandıktaki yere göre de ilerlemeyi yaparız. Ee, tüccar aldım bu arada. Daha fazla elmasım olsun istiyorum. Buna bulaşsak mı? Bulaşmadık. Tamam, mavi kutusunu alalım. O bana bulaşısı var gibi. O da bana pek bulaşmadı. Ee, bayağı bir oyuncular var. Bakalım nasıl olacak. Şu anda hatta biz onuncuyuz. İlginç. Aa, dokuzuncuyuz. Aha, onuncu olduk. Kötü bir başlangıcımız var. Umarım kasılabiliriz. Ee, ne bileyim Greg gelmedi, Maviş gelmedi. Bu arada Greg hiç yok herhalde. Arkadaşlar bakın ağaç yok oyunda. Aynen Greg oyunda hiç yok. Ağaç yokmuş. Ona dokunsak ne olur? Şöyle yapsak. Onu ufak yaptık. Kaçtı. Direktmen tomruk da atacak tabi. Açalım bunu. Adam tankla geliyor. Hop. Sandık açıl bakalım. Bir tüccar daha aldım da. Sanki tüccara gerek yok ya. Neyse füzyonlayıp geçeriz arkadaşlar. Ee, altında fazla alırız diye düşündüm. Ne havuç var, ne ağaç var, ne goblin var. Yani şu an nasıl bir mod anlamadım ben. Kötü başlamış olduk o yüzden. Biraz daha güce önem vermeliyiz. Bu, e, bunlara akşam bakmanız lazım. Haberiniz olsun. Oyuna girerken zaten görünüyorlar ya. Onlara bakarak bir stratejilerimiz lazım. Ya ben altın veren bir şey olmadığını bilseydim gider e, tüccar almazdım. Başka herhangi bir şey alırdım. Neyse füzyon yaptık. Tüccarı sandığımız ucuzlamış oldu. Altıncıyız. Artık e, ilk beşe doğru kesin girmemiz gerekiyor. Beşinci hatta üçüncü olduk. Oo, Salomon çok oynak. Adam aşağıdan Penny'nin hazinesini açtı bu arada. Ona içim gitmedi değil. Onu ben de almak isterdim. Şeli aldım, biraz daha gücümüz artsın istiyorum. Boy füzyonlamak yerine Shelly almış olduk. Adam emoji atıyor. Ben de bunu atayım.
Aa, ne haber dostum? Lan bomba mı attın sen? Ben sana attım. O zaman öl bakayım. Aa, vuramadı, bomba patladı şimdi. Vuramadım. Nasıl kaçtı ya? Vuramadım ona, bomba patladı. Öldürürdük tavuğunu. Neyse, yapacak bir şey yok. Altınlarımızı ufak ufak alıyoruz. Bu adam bize bulaşırsa sıkıntı arkadaşlar ve bulaşıyor. Abicim ölmek istemiyorum. İşimiz çok zor. Dostlar buradan kaçarsak komedi olur. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bu oyun aşırı zor oldu. Füzyonata bastım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Penny. Ee, hazine aldık bayağı ama bunları açmamız lazım bu arada. Açamazsak yandık. Ya neresini tuttum, sadece kaçmaya odaklandım. Tank da aldık. Aslında çok güçleniyoruz da. Adamların yirmi tane karakteri var. Benim burada üç tane var. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Ee, beni kimse görmeden hazine ala ala gitmem lazım. Alalım bu hazineyi, süperiz. Tamam, anahtar da verdi beleş. Buradan geldim, büyücü aldım. Büyülerimiz olsun diye. Büyülerle hayatta kalmaya çalışacağız. Şifacı aldım. Kaçmak gerekirse diye. Ona birbirini yedi. Tamam, güzel. Ee, gidip bunları öldürelim. O adam beni yiyesi var gibi. Geliyor mu? Geliyor. Ben altıncıyım ve benden çok güçlü olan adamlar böyle sekiz dokuzuncu. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Direkt ben buradan kaçmak istiyorum. Çok da fazla ayakkabı harcayasım yok. Bir aldım. Abicim beni bir sal. Abicim beni bir sal. Güzel, saldılar. Salmamışlar. Direkt tüccara bastım. yirmi beş saniyem var. İşler çok zor. İşimiz arkadaşlar e, ne yazık ki ekonomiden dolayı ilerlemiyor. <laughs> Ne yapacağız bilemiyorum ya. Kaju, Kaju sen ne yapıyorsun Kaju? Ah, zıplamak yerine. Öyleydin bana. Ben de ilk beşe gireydim. Bundan bir umudum var. Aldık bunu. Al beş değiliz. beş olduk. Vallahi buradan kazanırsam on numara olur. İlk beşe girdik arkadaşlar. Bu nasıl bir maçtı ya? Bu nasıl bir maçtı? Nereden döndük? Nereden? Tüccarın canı yoktu. Yani bu şekilde eksilmemiş olduk. Ve bin yüz dokuz serimizde bozulmamış oldu. altmış sekiz serisi olan varmış. Onlar gitmiş. Çok sağlam bir maçtı. Çok keyifliydi. Sandığımızı açıyorum arkadaşlar. İçinden baktığımızda Ender yazdı. Destansı olur mu? Olmadı. Büyük Ender, o da kabul, o da kabul. İçinden gelen karakterimiz beş tane binici geldi. Dükkandaki ücretsiz bir sandığımız var. Onu da açalım arkadaşlar ve bugünlük videom bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizlere her gün Squad Busters içerikleri sunmaya çalışacağım arkadaşlar ve içinden beş tane kod gelmiş oldu.